Merhaba sevgili Kova burcu. Nasılsın? İyi misin? Sanki kamera biraz bulanık gibi. Şöyle bir düzelteyim. Haftalık bakım. Haftanda neler var? Bir bakalım mı? Haftanızda neler var? Şeyden alalım mesajı. Rumi'den değil de Melek'ten alalım. Mesajım budur. Hadi bakalım mesajın sana ne söylüyor bir bakalım. Dileğin oldu. Bu kadar mı şahane gelir? Çok güzel geldi. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil. Gereksiz endişe, panik, korku yapma. Dileğin oldu bil. İnşallah. Haftanıza bakıyoruz. Evet, böyle de bir kılıcı tutup ben başardım demek var. Bu iş halloldu demek var. Hadi bakalım. Şimdi buraya bakalım. Uzaktan gelecek biriyle görüşecek olabilirsiniz. Bir konuşma var gibi, yani burada bir anlaşma var gibi belki. Böyle bir şey. Bir de ben şey olarak gördüm burayı. Sanki bir taşın altını kaldırıp da bir şey arıyor gibisiniz. Uzaklarda olan bir kayanın altında arıyorsunuz. O uzaklarda mesafece senin uzağında olan ya da uzun zaman geçmiş bir süreç olabilir. Sanki bunun altında artık bir şeyler aramaya başlamışsınız. Geçmişin nostaljik havasını istiyor olabilirsin. Kaldırdığın taşın altında o etkiyi tekrardan hayatına alabileceksin. Ne arıyorsan onu bulacaksın diyelim. Peki bakalım. Şöyle ben size göstereyim. Sevgili Kova burcu, ellerinde çiçekler kabında biri var. Bir teklifim var. Erkeksin, bayansın fark etmiyor. Güzel bir teklif ama bir dişil için daha anlamlı bir yorum gelsin. Bir erkekten teklifim var. Kucağına demetine, gülünü, çiçeğini artık basmış gelmiş kapına sana bir teklifte bulunmak istiyor. Ya belki işte çocuklarınızdan alacağınız bir şey de olabilir ama bir yakınlaşma, duygusal bir şey de olabilir gibi hissettim. Hatta şöyle alt tabanlara doğru baktığım zaman biraz, şimdi eril dişil dedik ama elbiseli bir insan gibi de çıktı alta baktığım zaman. Yani hali hazırdaki mevcut durumunuz her neyse duygusal dünyanız için. İşte evlenmeye hazır olmak, ilişki kurmaya hazır olmak, belki bir yere davetli olmak. Burada hazır bir bayan görüyorum. O çiçeği kucağına almış olarak görüyorum. Bir erilden bir teklif gibi hissettim. Ya da nereden bu teklifi beklersen artık alıyorsun.
Evet, böyle bir erkek enerjisindeysen yine değerlendireceğim bir kısmet, bir fırsat var diye hissettim. Sizi bekleyen biri var diyebilir miyiz o zaman buraya? Evet deriz. Pişman olan biri var bakın. Ayağınıza kadar gelmiş. Çünkü daha önce sizin bir ağacınızı sökmüş gibi. Sizin yaptığınız, yapılandırdığınız, onardığınız, düzenlediğiniz, köklendirdiğiniz bir çalışmanıza bilinçli olarak son vermiş gibi ya da bir zararı dokunmuş da pişman gibi. Aslında bu pişmanlığı dile getirecek. Ve siz hani affedip affetmemek arasında da kalabilirsiniz ama böyle bir şey çıkmış. Ve kupanda bir kuş, kupanda bir kuş. Böyle birazcık süzüle süzüle dururken, birazcık umutsuzca dururken, ötmek bile istemezken ötmeye başlayacak. Aldığın başarıyı sonuna kadar götüreceksin. Bir şeyden artık memnun niyet halin var, memnun olma halin var. Bu gelmesi gereken bir haberse ve aldığınız haberler içinize sinmiyor veya bu haberleri alamıyor veya dediğim gibi olumlu yönde akmayan bir süreçse bu tamamıyla inşallah düzeliyor. Kendi ayağıyla gelecek bir takım durumlar var. Öyle bir şey gördüm ki kalpte şuradaki bir puma gibi, kaplan gibi bakar mısınız? Pençesini de tam yerine atmış gibi. Şimdi burada avcı misali kalbim bekliyor. Yani hangi durumlar için böyle bir odaklandıysan, nereye odaklandıysan, mesafe kat etmek istiyorsan, sanki burada yani böyle gözetlediğin, fokuslandığın bir enerji var kalbinde. Onu bulup atlayıp alıyorsun. Tutmuşsun çünkü kalbi bütün böyle pençeleriyle tutan bir insan var. Bir de ilişkiyi kaptırmayan, yaptığı o çalışmayı, o köklendirme çalışmasını her şeye böyle yem etmemeye çalışan, kurduğu bir düzeni bozdurmamaya çalışan, iş, kariyer, aşk, ilişki, yani burada kaptırmıyorsun. Burada dişinle tırnağınla var ettiğini daha sürdürülebilir kıvamda götüreceksin. Yani rakipler varsa bir kere onlara hiç paye vermiyorsun, hiç pay vermiyorsun. Sen kapıyorsun olayı. Bir de A harfleri var. Aşk üçgeni olabilir. İlişkinizin üzerinde bunu bilerek hareket ediyor olabilirsiniz. Böyle bir şey biliyorsanız. Koca toplu bir para. Burası sıkıntı değil bir kere. Cebinize girdi. Alacağını aldın say. Böyle bir şey var. Meşalen yanıyor ama o meşaleni yakacak ilk adım kalben bir adımla başlayacak. Yani senin maddesel bir yolculuğun da olabilir bu hayatta. İstediğin şey maddi dünyanla alakalı olabilir ama kalben bir çalışmayla bu maddi olan şeyi elde edeceksiniz. Yani işin içine biraz duyguları katarak ya da önce bir ilişkisel durumun düzelecek, sonra iş kariyer anlamında bir toparlanma sürecine geçecek gibisin.
İki kaplumbağa eliyle tutmuş bir insan var. Gitmesine müsaade etmiyor o kaplumbağaların. Sabır lazım sizin işinizde kesinlikle. İki kaplumbağa da hareket edemiyor. Kaplumbağa zaten yavaşlık, sabretmek. Üstüne bir de bunu ekleyince, üstüne hani tuz biber olan şeyler olur ya. Kaplumbağa hiç hareket edemez hale gelmiş. Tam bu noktada bir kırılma anı yaşanabilir. Biraz daha dişini sık. Bu durum geçici. Yani seni engelleyen bir faktör olarak gördüğün her neyse. Ya daha da bir sıkıştıracak belki. Daha da bir böyle kıstıracak ama burada işte direnirsen, burada olayı sonrasında aşacaksın bu kısıtlama durumunu, engellenme durumunu. Peki bakıyoruz. Hadi bakalım. Dileğin oldu demişler. Daha şunun üstüne aslında söz söylenmez ama dedim mi tepenizde bir ağaç var. Sanki onu sökmüşler de ya da sökmeye çalışmışlar. Yaptığınız bir işi bozan, yaptığınız bir takım çalışmalara maydanoz olan bir takım şeyleri çıkaracaksınız gibi. Biraz önce dedik ya panter bekliyor ama kalbi de kapıyordu. İlişkinizin üzerindeki üçüncü bir faktörü aradan çıkaracaksınız ya da üçüncü bir faktör zaten çıkıp gidecek. Kurduğunuz bir şeyi bozdurmuyorsunuz.
Kalpte, yani şimdi kalp parçalanmış olabilir. Duygular parçalanmış olabilir. Yürek acısı gibi acı yoktur. Burada efkarlanan, kederlenen bir insan var. Şimdi kupaların dörtlüsü tabii ki biraz isteksiz ve keyifsiz olmayı da belli eder. Şüphelerin olabilir, gözyaşın olabilir, maddi manevi kayıpların olabilir. Yani burada 3 tane kılıç bu kalbe saplanmış vaziyette bekliyor. Bu dediğimiz gibi aşk üçgeni de olabilir. Orası sende. Kalbe acı veren bir durum var. Bu senin için bir yani şöyle bir tavra, şöyle bir hale, şöyle bir ruhaniyete sokmuş gibi. Düşünceler sizi yoruyor, uykusuz kalıyorsunuz, sürekli düşünüyorsunuz, bir çare düştüğünüz belki şeyler var. Çünkü şuradaki yangın, şuradaki şüphe, şuradaki artık belki gerçek olan olmayan her neyse sizi üzmüş, yıpratmış, sizi yormuş. Burada bu var. Biraz yani şöyle bir şey de var. Melankoli yapmak, bir şeyin ağır tarafında, ağır olan tarafında yaşamak, olumsuz tarafında kalmak gibi. Yani burada kötü etkilenimleri olan her neyse o kötü etkilenimlerinden çıkacaksınız. Gerçek aşkla tensel bir enerji arasında kalmış da olabilirsiniz. Yani yaşadığım neydi gibisinden. Böyle bir şey de var. Ama bunlar aşılıyor. Ve bu zaten kart diyor ki bir hayattan artık uzaklaşacaksınız. Yani bu böyle olmasa bile en azından bu hissiyattan, bu duygulardan, bu seni olumsuz yönde etkileyen şeylerden çıkacaksın anlamını taşıyor. Hep düşünceli, hep düşünceli gördüm sizi. Hep düşünmek, hep düşünmek, hep düşünmek. Bakın düşünen yine düşünmekten uyuyamayan, huzursuz olan bir insan var. Huzursuzluğun bitiyor. Çünkü kart sana diyor ki, ne diyor biliyor musunuz? Üzücü ama gerekli adımı atacaksın diyor. Bu kart zaten olumlu, pozitif kartlarla çevrili. Bir yere kadar tamam ikilemler, ikilikler var. Ama o hislerle, yani o hisleri bastıracaksınız aklınızın gücüyle. Bunu söyleyelim. Belirsizlikler bitiyor. İkiliklerden çıkıyorsun. Yoluna tam gaz devam ediyorsun. Senin için o labirent etkisi, senin için ya tehdit unsuru olarak gördüğün bir şey de olabilir. Ailen, yuvan, işin için. Ama artık bu etki sürmeyecek. Bu etki de yani fazlasıyla hani görünen kısmında belki gerçekte hani bu kadar etkilenmediğin ama kenara çekilip şöyle başını yastığa koyduğun zaman fazlasıyla etkilendiğin bir şeyler var. Bu gereksiz diyor kart. Sonra ne var?
Bakıyoruz. Bir şeyden etkilenmişsin belli. Dileğin de o yönde belli. Ama dileğinin olduğunu bil diyor kart sana. Dileğin inşallah güzel bir yere doğru çıkıyor. Boğulmuşluk hissi bitiyor. Uyuşukluk zamanı bitiyor. Her şeyin üstesinden geleceğiniz bir gücünüz var. Sanki şey gibi, ordu ve askerleri gerek olmadan sana bağımsızlığını verecek bir takım durumlar var. Ve sen yapman gereken şeyleri askıya almış olabilirsin. O askıya alma dönemi bitiyor. Biraz ben açıkçası tamam maddi durumlarla ilgili şöyle bir şey var. Yani yatırım yapmışsınız. Karşılığını görüp görememek arasında kalmışsınız. Fakat iki işi dengeye getirmekle birlikte iki yerden para kazanımı var. O maddi durumları düzelteceksiniz. Fakat ben sizin olayınızı daha çok duygusal bir karmaşa olarak, bir çatışma olarak, ailenizde, yuvanızda bir aile stresi ya da ilişkinizdeki bir stresin yine işinize olumsuz yansıması olarak gördüm. Şimdi aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Bu gemiye atlıyor musun? Atlıyorsun. Yeniden doğmuş gibi hissedecek misin? Hissedeceksin. Burada sana haber gelmiş mi? Gelmiş. Harekete geçiriyor bu haber sizi. Tekrardan iyileşme süreci başlıyor. Senden sakladığım gerçekler var. Yüzleşmekten korkuyorum. Ya belki de bu yüzleşmeyi çoktan yaptınız veya siz bu insanın hayatında ne var ne yok zaten biliyorsunuz. Ama bu insanın hayatında üçüncü bir kişi olması canınızı sıkmıyor. İlişkiyi seçmemesi, yanınıza gelmemesi, bu ilişkinin arkasında durmaması sıkıyor gibi. O kadar güzel köprüler, bağlantılar, tensel enerji de var, kurulmuş. Ama bu iki insan ne şiş yansın ne kebap, ne serden ne yardan geçiyor. İki şeyi dengelemeye çalışıyor bakın. İşte burada seçim yapmak zorunda bırakacaksınız. Ondan sonra o boğulmuş hani yani benden günah gitti dercesine yapacağın şeyi yapıyorsun. Yani belirli ölçüler, belirli limitler koymuşsun. Yani ya bu düzene ya bu ayara gelirsin ya da benden bu kadar deyip bakın bir hayattan uzaklaşmaydı ya, bunu yapacaksın. Aslında bu bir blöf değil. Sadece ne olması gerektiğini o kişiye göstermek için ya da nasıl olması gerektiğini zaten biliyorsunuz. Sonra işte burada mücadele eder tavrını görmek var. Haber var. Kısır döngüden çıkış var. Peki böyle gördük. Eğer diyorsan eşim uzakta, yuvasını terk etti, partnerim gitti falan diyorsan yuvasına tekrar dönen bakın bir eril veya dişil enerji gördük. Ki ben ta başta ne dedim? Elinde buketiyle demetiyle bekleyen bir bayan enerjisi var. Erilden teklifini almış. Peki kendinize çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.